Kulüp olarak amacımız beşinci yıldız ve bunu başarmak için mücadele ediyoruz her maçta. E, bu, bunu başaracak da çok sayıda oyuncuya sahibiz ve birlik içinde mücadele ediyoruz. E, ilk defa Galatasaray formasıyla hattrick yaptım. Daha fazlasında geleceğine inanıyorum ama dediğim gibi en önemlisi beş yıldız ve bu yolda ilerliyoruz. Evet, normalde penaltıyı benim atmam gerekiyor fakat Morata da listedeki isimlerden bir tanesi ve aynı zamanda takım içerisinde de önemli bir figür. Geldiğinden beri bütün takımdaki oyunculara destek oluyor, ona deneyimlerini paylaşıyor. Akademi oyuncularıyla da gerçekten çok vakit geçiriyor. Ee, beraber birbirimize karşı çok büyük bir saygı ve sevgi çerçevesinde iyi bir ilişki sürdürüyoruz. Ee, o da golünü atmış oldu. Bundan dolayı çok mutluyum ben ve beşinci yıldıza da çok fazla katkısı olacağına eminim. Öncelikle tabii ki de hepimizin birer rolü var. Ee, başkandan hocamıza, yardımcı hocamıza hepimizin bir saygı çerçevesinde çalışması gerekiyor birlikte. E, ama aynı zamanda aşçımızın da, temizlikçimizin de, bütün çalışanlarımızın da hangi görevde olursa olsun e, oyunculara her zaman destek olduğunu unutmamamız gerekiyor. Sabahın üçünde, dördünde, beşinde bile e, bize destek olmak için yeri geldiği zaman onlarla iletişim kuruyoruz ve e, bizim yanımızda oluyorlar ve bize desteğini gösteriyorlar. Bu gizli kahramanlara da saygımızı göstermemiz gerekiyor ve e, ben bundan bahsetmek istedim. Daha önceden de net bir şekilde söylediğim gibi sezon sonuna kadar e, bunlarla ilgili herhangi bir şey yok. E, sezon sonuna kadar buradayım ve bu takımın oyuncusuyum ben. E, Okan Hocam e, ve başkanla zaten konuşmayı yapacağız e, sezon sonunda. E, şu anda bu kulübe çok saygı duyuyorum ve çok seviyorum. Burada bulunduğum için çok mutluyum. Ailem de çok mutlu ve şu anda e, oturmuş bir düzenim var burada. Ama en önemlisi e, kulübün başarısı, amacına ulaşabilmesi. Transfer değil benim için. Türkiye'nin en iyi takımı ve dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi bu. Ve bence doğru yolda ilerliyoruz. Başkanımızın da desteğiyle birlikte her şeyi doğru yapmaya çalışıyoruz. Ve bu yolda da ben gollerimle bazen, bazen de asistlerimle veya nasıl yardımcı olabileceksem takımıma katkı sağlamak istiyorum. Benim için en önemlisi bu şu anda. Çok iyi bir ilişkimiz var. Aslında benim bütün takım arkadaşlarımla çok iyi bir ilişkim var. Ama Barış da inanılmaz bir oyuncu. Kalitesiyle, karakteriyle çok ileri seviye olduğunu gösteriyor sürekli. Antrenmanlarda da beraber yürüyoruz onunla diyebilirim. Ben nereye istiyorum topu veya onun neler yapabileceğini konuşuyoruz. Ve saha dışında da zaten iyi bir ilişkimiz var. Bugün de en iyimizdi bence sahada. Bizim söylediğimiz şekliyle canavardı ben, bir oyuncu bence ve box to box oynayan, ceza sahasına ceza sahasına bütün alanı kat edebilen bir oyuncu. Hocaların da sevdiği tarzda bir oyuncu ve gördüğüm en iyi Türk oyunculardan da bir tanesi. Yunus'tan da bahsetmem lazım. O da çok iyi oyunculardan ve çok iyi bir takım arkadaşımız. Ve ileride Barış'la daha fazlasını da yapabileceğimize inanıyorum.